Lütfü Savaş'ı tekrar aday göstermek zorunda kalmış CHP. Hangi türlü bir göbek bağları var ve nasıl bir bağlantıları varsa bunu Kılıçdaroğlu alamadı, Özgür Özel de alamadı. Adam direndi ve orada kaldı. Sanırsın ki CHP'yi o yönetiyor veya Amerika'dan desteği var. Yani başka türlü açıklanamaz arkadaşlar. Kaybedeceğini bile bile bir adamın orada durması kişisel egosu olabilir ama onun kaybedeceğini göre göre ve bunu kendileri de dillendire dillendire bir türlü oradan bir kere depremden hemen sonra alamadıkları, şimdi de tekrar aday göstermeleri Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığına aday göstermeleri gibi bir şey yani. İkisi de aynı. Sonuçta kaybedecekler. Kılıçdaroğlu'nda Akşener'i suçladılar. Burada da CHP zaten gıkını çıkaramayacak. Çünkü kafasını kumuna içine sokacak. Bu savaşta diyecek ki beni kafadan aday göstermedikleri için yıprandım bilmem ne diyecek, kaybedecek. Garanti verebilirim ki ben Hatay'da kaybeder. Çünkü Hatay halkının kendilerini bu kadar buldozer gibi depreme ezdiren bir adamı tekrar seçmelerini benim aklım ermiyor. İnanmıyor, mantığım oturmuyor. Ama Hatay halkı da bunu tutar seçerse Hatay halkına da geçmiş olsun. Onlara da söyleyecek bir sözümüz yok. Onu da seçimden sonra söyleriz. Arkadaşlar Ekmeleddin 1, Muharrem İnce 2, Kılıçdaroğlu 3, şimdi de Lütfü Savaş 4. Bariz hata bunlar, bariz hata. Geçmişte Cumhurbaşkanlığı adayı gösterirdi CHP usulen. Mesela İsmail Cem'i aday gösterirdi. İlk iki turda yarışırdı. Üçüncü turda en çok oyu alan falan olur. İsmail Cem düşerdi. Ama Ekmeleddin aşamasında, Muharrem İnce aşamasında ve Kılıçdaroğlu aşamasında durum öyle değildi. Kazanılabilirdi onlar. Akıllı bir siyaset, akıllı bir yönetici, akıllı bir politika olsaydı. Hala akıllı bir politika yok. Özgür Özel Lütfü Savaş'la baş edemedi ya. Lütfü Savaş'la baş edemedi. Çekil diyemedi. Lütfen, lütfen, lütfen. O da diyor ki yapmam. Hatta yengeyle birlikte topa girdi yani. Al. Yenge fotoğraflar paylaşıyor. Instagram'dan, efendim Twitter'dan biz adayız, biz adayız. Oldu yani dedikleri. Uzatıyorum ama inanılır gibi değil bence yani. Şu basiretsizlik, şu politikasızlık, şu halka değer vermemek, yani koca Hatay halkını görmezden gelmek, 6 Şubat yıl dönümünde adamların yapmış olduğu gösterileri, protestoları, protesto her neyse onu dikkate almamak. Yani CHP MHP, AKP, SHP, git gidebildiğin yere kadar yeniden refah. Arkadaşlar, birisi bıraksa birisi alıyor. Esas mesele oymuş da ya bıraksalardı da alsalardı. Şu Lütfü'yü bir AKP mi alacak, yeniden refah mı alacak, yoksa DEM mi alacak, DEP mi alacak? Birisi alsaydı, hatta bağımsız girecekmişmiş. Girseydi de bir boyunun ölçüsünü alsaydı ama size boyunuzun ölçüsünü gösterecek yani bu Lütfü CHP. Videoyu beğenip paylaşıp yorumda yaparsanız sevinirim.